Merhaba gençler. Sayfa doksan yedide e, alıştırma iki iki noktanın analitiğini bitiriyoruz bu videoyla. Hadi hemen başlayalım. Belli oranda bölen noktalar konusunda ilk önce bunu yazmayı öğrendiniz. B C'ye K dediğimde A B ne olacak? üç K olacaktır. Burada şöyle bir orantı öğrendiniz. Bakın eksi birden dörde kaç artış olmuş? dört. Ulan başka sayım veremediniz ya. Vallahi alemler ya. Neyse yapalım. Şimdi dört K'da kaç artmış? beş artmış arkadaşlar. Eksi birden dörde beş arttığını fark ediyorsunuz. Sonra diyeceksiniz ki dört K'da beş artarsa üç K'da ne kadar artar? Biz buna doğru orantı diyoruz. Çapraz çarp böldüğümde üç K ile beşi çarp on beş K bölü dört K'dan on beş bölü dört artar. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Eksi bire on beş bölü dört ekliyorsunuz. dört kere eksi bir eksi dört. on beşten dört çıkarırsam on bir bölü dört yapacak. Yani B noktasının apsisinin on bir bölü dört yapması gerekiyor. O da bir tek şıkta var. O da Adana'da var. Ama biz yine de ordinatı içinde benzer bir şey yapalım. Şimdi dört K'da şu onu da buraya yapalım. birden eksi üçe ne olmuş? dört azalmış. Ha, bu kolay. üç K'da kaç azalır? üç azalır, azalır, azalır. birden üç azaltırsak eksi iki. Bitti. Şimdi A D B C kenarına ait kenar ortaysa burası orta noktadır. Hemen orta nokta formülünden bunu bulabiliriz. yedi ile eksi üçü topla dört, ikiye böl iki, dört ile ikiyi topla altı, ikiye böl üç. Bana A D'nin kaç birim olduğunu sorduğu anda iki nokta arasındaki uzaklığı bulmuş olacaksınız. A D eşittir karekök içerisinde apsisler farkının karesi, ordinatlar farkının karesi. O da ne olacak? iki eksi bir, birin karesinden bir, on eksi üç, yedinin karesinden kırk dokuz, karekök elli. O da yirmi beş çarpı ikiden beş kök ikidir diyebiliriz. Geldik üçe. Köşe koordinatları A, B, C, D noktaları verilmiş. E noktası buranın orta noktası. E, orta nokta formülünü bulalım. altı ile eksi ikiyi topla. Yazayım mı? altı ile eksi ikiyi topla ikiye böl. dört bölü ikiden apsis iki çıktı. dört ile ikiyi topla ikiye böl. Ordinat üç çıktı. Şimdi C D'yi bulayım kırmızıyla. Eksi bir ile üçü topladığında üç artı eksi bir bölü iki, o da iki bölü ikiden bir çıktı. yedi ile beşi topla on iki bölü ikiden iki, altı çıktı. Bizim bu E F yani iki nokta arasındaki uzaklık soruluyor gene. Ne yapacağız gene? E F'yi bulurken şöyle düzenli yapalım. X'ler farkının karesi iki eksi birin karesi artı Y'ler farkının karesi. iki eksi birin karesi bir, altı eksi üç, üçün karesi dokuz. O da ne oldu? Kök on. E F neymiş? Kök onmuş diyeceksiniz. Geldik Denizli'ye.
B C'yi soruda dört K vermiş. A B'yi de üç K vermiş. Arkadaşlar belli oranda bölen noktalardır yalnız. dokuzuncu sınıf açıortay bilgisi hatırlamanız gerekiyor. dört K'ya dört A ise üç K'ya üç A. Kolların yolları oranı birbirine eşittir. Şimdi burada biraz pratiklik yapalım. Şimdi senin burada birden beşe kaç artmış? dört artmış. dört A'da dört artarsa üç A'da üç artar. beşten üç arttır. sekiz. Geldik buraya. ikiden eksi altıya sekiz azalmış. dört A'da sekiz azalırsa üç A'da kaç azalır? Tabii ki altı azalır. üç A'da altı azaltacaksın ordinatı. Eksi altıyı altı azaltırsan eksi, yani eksi on iki çıkacak. X artı y'yi soruyor. sekiz ile eksi on iki toplarsak cevabım eksi dört yapacaktır dedik. Beşinci soruya devam edelim. Aslı ve Tarkan dik koordinat sistemi içinde modellenmiş bir alanda sırasıyla A, B noktalarında durmaktadır. Aslı ve Tarkan aynı anda ve aynı hızla birbirlerine doğru yürümeye başlıyorlar. Buna göre karşılaştıkları noktanın, bak aynı hızla diyor, apsis ve ordinatını soruyorsa bize orta noktayı soruyordur arkadaşlar. Yani eksi bir ile üçü topla ikiye böl. O da iki bölü ikiden bir çıksın. iki ile dördü topla ikiye böl. dört artı iki altı bölü ikiden o da üç çıksın. üç ile biri toplasın. dört olsun beşinci soruda. Nerede hatam var ya? Apsis ve ordinat. Birbirlerine doğru yürüyorlar. Karşılıklı apsis ve ordinatının toplamı ne kadardır? Yanlış bir şey var mı? üç eksi bir, iki bölü ikiden bir, dört artı iki, altı bölü ikiden üç. Aynı anda ve aynı hızla birbirlerine doğru yürümeye başlıyorlar. Karşılaştıkları noktanın apsis ve ordinatının toplamı. Beşinci soru Ceyhan diyor ama yani eminiz üç artı bir dört gençler. Evet, Ceyhan demiş ama bence Bursa. Bir yanlışlık varsa arkadaşlar yorumlara bekliyorum yine. Eminiz yani. altı. Arkadaşlar ağırlık merkezi biliyorsunuz. Apsisleri topla üçe böl, ordinatları topla üçe böl. Tek tek yapalım. üç eksi iki artı a. Biz bunu üçe bölersek bize eksi bire verecek. üç eksi iki yukarı doğru gidelim madem. bir artı a eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsam eksi üçten biri karşıya attığımızda eksi bir, o da eksi dört olacaktır. A'yı bulduk. Geldik şimdi ordinata. Bu da neydi? Ordinatları topla üçe böl. dört artı bir artı b. üçe bölersek o da kaç yaptı? üç. Buradan da beş artı b üç kere üçten dokuz. beşi karşıya atarsak dokuz eksi beşten de b'miz kaç yaptı? dört. B'yi dört bulduk. A'yı eksi bir bulduk. Çarparsak cevabım eksi dört geldi altıncı soruda da.
A B C üçgenin ağırlık merkezi, evet. A çarpı B'nin değerini soruyor. Gençler yanlış testimi çözüyorum ya. Veya gecenin geç saati olduğundan mıdır nedir? Üst üste hatalar var. üç eksi iki artı A. üçe bölüyorsunuz. Eksi üç olacak. üç artı iki bir artı A eşittir. Çok affedersiniz ya. A da eksi dört çıkmış ya. Kafa gitti ya. Özür dilerim gençler. A burada eksi dört. Burada da dalgınlık yani. bir nereden geldi? Ben bir nerede gördüysem. Eksi dört burada var. B'de dört buldum zaten. Çarparsak eksi on altı. Basit sorular da işte yorgunlukla alakası olabilir. Evet. C noktasının koordinatı. Bak C elemanıdır A B diyor. A B kapalı doğru parçasını. C içten bölecek demek ki. Böyle bir soru. A ve B'yi yerleştirdim. Şimdi A C'yi üç ile çarptığı için kesinlikle C A'ya daha yakın. A'nın koordinatlarını gene çizdim. Eksi bire bir. C'yi vermemiş zaten. B'yi de çizdim. Eksi dokuza dokuz. Şimdi A C'ye K dediğimde B C ne olacak? üç K olacak. E arkadaşlar dört K'da apsisim eksi birden eksi dokuza sekiz azalmış. O zaman K'da ne kadar azalır? iki azalır. Eksi birden iki azaltırsanız C'nin apsisi eksi üç yapar. Ordinatta ise onu da maviyle bulalım. Bakın birden dokuza dört K'da kaç artmış? sekiz. K'da kaç artar diyeceksiniz? iki artar diyeceksiniz. biri iki arttır. üç oldu. C noktasının koordinatlarını bakın eksi üç ile üçü çarparsam eksi dokuz yapıyor diyeceğiz dedik. Geldik sekize. Bakın C elemanı değildir abi. Dıştan bölmüş. Adana Bursa'ya iki K demişiz. Bursa Ceyhan'a da üç K demişiz. A noktası bire iki, B noktası eksi bire altı. Arkadaşlar bunların şöyle çizilmeden verileni var. Bu bir tık kolaylaştırılmış zaten. Onlardan da çözmelisiniz. Tavsiye ediyorum. Şimdi bakın ne oluyor? birden eksi bire ne olmuş? iki azalmış. iki K'da iki azalırsa üç K'da üç azalır. Eksi birden üç azalt. Eksi dört. iki K'da ikiden altıya, onu da kırmızıyla bulalım. iki K'da ikiden altıya dört arttıysa üç K'da ne kadar artar? altı artar. altıya altı arttır. on iki. C noktasının koordinatları toplamı on iki ile de eksi dört toplarsak sekizde Bursa var. Yani bir tek beşinci soruda da böyle bir hata olması da insanı huylandırmıyor değil yani. Onu da yorumlara yazarsınız artık. Ufak kusur kadı kızında da bulunur derler ya. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Nokta analitiği bitti.